Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız her zamanki gibi. Yanımda kardeşim var.
Merhaba.
Onun istediği karakterleri, onun istediği etkinlikleri oynayacağız. İlk hangi karakteri seçeyim?
8 bit.
8 bit istedi. İlk onunla bir tur atıyoruz. Kanalıma abone olup like atın.
Bence abi şu tarafa alalım. Sonra şu tarafa geç.
Kardeşim bana oyunda da yardımcı olacak. Benim göremediğim yerleri görmek için. O yüzden yanıma aldım.
Şu tarafa geç. Orada kutu var. Şu tarafa.
Orası. Öldüremez.
Robot geliyor.
Bunu alıp kaçalım. Frank herkesi öldürdü.
Aha.
Kaçtım.
Şurada kutu vardı. Ben onu aldım.
Kutuyu almışlardı çoktan.
Almış mı?
Şu Frank'i öldürelim.
Bence bilmem ki.
Oo, iki tane kutu var. Bu ikisini alabilirim.
Bence Frank'ı öldürelim.
Bekle, şu ikisini alayım. Bak. Dur. Aa, beşlik oldu. Bravo bize.
Altı, beşlik mi oldu?
Evet.
Altılık oldu sandım.
6 kişi kaldı ama. Hadi bu Frank'i öldürelim.
Frank'ı öldürelim.
Frank çok durdu değil mi oyunda?
Evet.
Bence.
Öldür öldür öldür. Öldürdük. Robotu da öldür.
Bunu öldüremeyeceğim.
Ah. Öldük. Dördüncü olduk.
Evet arkadaşlar. Şimdi dördüncü olduk. Artı 5'i yine de garantiledik.
Şimdi
Bir dakika. Arkadaşlar bu videomda silinen videoda Pam ve Rosa'yı 20 rütbe yapmıştım. Ve bir tür savaş topu oynamıştık. Ay, yüklemedim onu. Şimdi videomuza devam edelim.
Şimdi ben Penny istiyorum.
Penny istedi. Bu tür serilerin gelmesini istiyorsanız abone olmaya devam edin. Like de atın. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız 15 like ya da 10 like de olur.
Abi boş. Tarafta var. Oraya aldın mı sen? Hı, almamış.
Bak burada da Penny.
Ama ben o kostümü sevmiyorum.
Pembe tavşan.
Evet. Onu sevmiyorum. Ben bunu seviyorum. 8 bir alalım. Orada kutu var. Onu alalım.
Bir dakika.
Bence onu alalım. Ama arkadaş ol abi.
Evet.
Ama
Bizi öldürürler.
tamam.
Kimle bu mu?
Aha.
Niye vurdun?
Çünkü bizi öldürür sanırım.
Aha robot kaç kaç şuradan kaç, onu öldürür.
8 biter işte.
O Colt var, Colt.
Arkadaşlar bize arkadaş olmak istiyor.
Evet, Colt'u öldürelim.
Şu an ona uğraşıyoruz.
Colt'u öldürdük mü? Yok.
Ve Colt ölmedi.
2 vuruş. 3 vuruş olur.
Şu an Penny ile arkadaş olmuşuz.
Dedim ama arkadaş olur dedim.
Penny'yi öldürürse enerjilerini ben alırım Penny'nin.
Evet.
Evet. Şimdi köşeye sıkıştı kesinlikle.
Ona vurur.
Beni çok az canla sıyırdı.
Öldürdü. Ne dördüncü oldu. Bu sefer elmas kapmaca oynayalım.
Yine dördüncü olduk. Tamam.
Bu sefer hangi?
Elmas kapmacayı çok iyi değilim arkadaşlar.
Bu sefer Jackie.
Jackie'yi seçmemizi istedi. Şimdi Jackie ile oynuyoruz. Eğer kanalımda abone sayısı artarsa kardeşimi görüntüsünü de göstereceğim. Kendi görüntümü göstermekle beraber. Değilim elmas kapmacada iyi.
Arkadaşlar belki Mert abimle slime videosu da çekebiliriz. Öldürmedim mi? Yok kullanmadım. Onu öldürdüm. Hayır. İlk elmasları alalım. Evet onu öldür. Hayır.
Arkadaşlar şu an öne geçtik. Galiba evet 4-2 öndeymişiz.
Bir olanı öldür, bunu öldür.
Şimdi Tara'ya saldırdım ve bir tane elmas aldım aradan.
Poco'yu.
Bizde Piper'ın olması çok iyi bir avantaj.
Poco'yu öldür, Poco, Poco.
Çok iyi öldürüyor gerçekten.
Poco. Evet öldür, öldür. Poco'nun iki elması var.
Öldüm. Şu an 6-2 durum öndeyiz.
Ha 6-3 oldu abi.
6-3 olmuş. Şu an çok iyiler.
Of. Öldürdük. Hepsini öldürdük. Ha. Ay çok kötü.
Kaçıyorum.
Elmasları al, elmaslar.
9 tane elmas aldım.
Elmasları alman lazım da.
Ama öldük.
Şimdi onlar olmuş işte. Gitme.
Galiba öleceğim. Çok az canım kaldı arkadaşlar.
Ölürsen kötü olur. Hayır ölme, ölme, ölme.
Öldürdüm bir kişiyi daha.
Hı.
Çok iyi gidiyoruz. 88 canla bile kaçtım aradan.
Öldürdük.
Tera'yı da öldürdük. Çok iyiyiz. Gerçekten çok iyi bir fark yediler. 3 2 ve bu maçtan da galibiyet geldi arkadaşlar.
1-0.
Çıkış diyelim.
Arkadaşlar bu videoya çok like ve abone olmanızı istiyorum.
Şimdi biraz da tek olalım. Emzi ister misin?
Tamam olsun.
You are so
Öbüründe de Frank'ı seçelim.
Şimdi diğerinde Frank'i seçeceğiz.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Evet seçelim.
Önce bunu istedi.
Oradaki Frank'ı.
Bu videoda o ne isterse onu yapacağız.
Tamam bu sefer. Orada kutu almış mıyız? Ne oldu? El Primo'yu öldürebiliriz.
Videolarımda yanlış yapmadığımı düşünüyorum. Ama çok dislike atıyorsunuz. Neden ben de bilmiyorum.
El Primo'yu öldürebiliriz. Onu öldürür müsün?
Like atıp abone olmanızı istiyorum.
Hayır, El Primo. Bunu öldüremez. O sana çok zarar verir. 8 bitli arkadaş olsana.
Olmaz ki.
Bir kere dene.
Gotta get rid of that
Evet, öldür onu. Jesse geldi.
Burada duralım mı?
Evet, duralım. Ama dur, önce bir tane bir enerji olur. Enerjiyi bir tane kutu kıralım. Sonra da orada kutu var.
Kutu yok ki. Kutu bitmiş.
Orayı kıralım. Sonra da gelmesini bekleyelim, öldürelim. Olur mu?
Olur.
Hadi onu öldürelim. Öldürelim. Oo. Çok az kalmıştı. Ya ki buluşacaktı ya da biz alacaktı.
Ölmedi arkadaşlar.
Bu sefer robot işgalini oynayalım.
Robot işgali yok ki.
Robot işgali yok mu?
Frank alacaktık, hesaplaşmada devam edelim. Artık hesaplaşma tek oynayalım mı?
Tamam.
Artık tek hesaplaşma oynayacağız.
Spike'den uzak duralım bence.
Bu arada KNFYT'ye de abone olabilirsiniz. Yazımını linke bırakırım. Nasıl yazıldığını yani. Oradan görerek abone olabilirsiniz o kanala da. O da Brawl Stars videosu çekiyor.
K büyük Kaan birleşik olarak Efe'nin E'si de büyük. Alt R Y T yazılıyor.
Evet arkadaşlar.
Ona da abone olabilirsiniz.
Dur.
İşte bağlı.
Hayır, buraya gitmeyelim. Burada gaz var.
Robot bize gelmesin ki.
Ama gaz var.
Ama dur, robottan kurtulalım önce.
8 biti öldürelim.
Dur sıkalım.
Gelmesin öldürsün. Tamam. Ya olmadı. Sen vur. Vur. Aa. Olmadı.
Bize çok zarar verdi.
Dur. Evet verdi.
Buradan kaçalım.
Evet kaçalım kaçalım kaçalım. Onu başka birisi öldürür.
Geliyor bak.
Kim var başka? Aa, kaç kaç kaç.
Bak bize vuruyor.
Başka kim var? Oradan kaç. Tamam. Spike var mı?
Bak, bilmem. Spike öldürdüler.
Öldürdüler mi? Kim kaldı?
Ben 8 bit. Bir de B.
Hah, tamam bir onu öldürürse sen onu öldüremez.
Oo, B'ye bak.
Tamam mı? Öldürdük. Tamam öldürürsün onu. O kaçlık? Dörtlük öldürürsün.
Ve arkadaşlar Frank'le birinci olduk.
Öldürdük.
B'yi kesmek işimize yaradı.
Bu sefer neyle
Kardeşimin istediğini alacağız arkadaşlar.
Bu sefer Mortis'le oynayalım.
Hangi oyunu oynayacağımı yorumlara yazarsanız daha çok bilgim olur. Ben sadece Brawl Stars oynuyorum, yorumlara bir şeyler yazmıyorsunuz. Hangi oyun oynayayım ya da istekleriniz varsa isteklerinizi yazın. Çok daha iyi olacak.
Abi birkaç karakter. Benim merak ettiğim karakterleri deneyebilir miyiz?
Deneriz.
Tamam. Bence başka yerlere git, ortada sandık var. Sadece buraya gelme. Dur bir şey buldum.
Karılla arkadaş olduk ama bana zarar veriyor. Ne yapmak istediğini anlamadım. İstesem öldürebilirim.
Evet arkadaş oldunuz arkadaş. Arkadaş oldunuz. Aa olmamış.
Ultiyi doldurdu benimle.
Kaç kaç kaç.
Ben ondan kaçacağım.
Buralarda bir yerde sandık olması gerek.
Canı azaldığı an onu öldüreceğim.
Evet öldür.
Bana sıkıyor çünkü.
Ha internet.
Arkadaşlar çekmiyor. Şuraya saklanayım.
Ölürsek internet çekmediği için ölebiliriz.
Biz kaçalım.
Evet kaçalım kaçalım.
Bak şurada şunu var.
Roza'yı
Alayım mı onu?
bilmem ki ama canın azalır o zaman.
Ölürüz.
Evet ölürüz. Hem çok var. Uzak. Bazı kişiler bu seni öldürebilir.
Arkadaşlar şurada bir po var. Burada bir tane.
Dur Rosa ölmek üzere onu al.
Alamam ki.
Almaz mısın?
Bak o çok yanı çok. Bizi öldürür.
Ha. Şöyle şöyle şöyle.
Tamam.
Şöyle öldür.
Bekle yanına gidelim.
Şöyle.
Rosa bize geliyor.
O da belli. Oo, Jackie öldü. Jackie arkadaş olmadı sen de. Şaka yaptım.
Allah belanı. Arkadaşlar buradan çıktı. Arkadaşlar bugünkü videom
Bu kadardı.
bu kadardı.
Ve burada bitiyor.
Burada bitiyor videomuz. Evde kalın, sağlıkla kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.